Değerli izleyenler, televizyona hoş geldiniz. Efendim biz bugün neredeyiz? Kadim Bitlis'in Ahlat ilçesinde güzel bir köydeyiz. Köyümüzün adı da çok güzel efendim. Nedir adı? Güzelsu ya da Ermenice adıyla Tepevank Köyü. Ben köyle ilgili bilgileri vermeden öncesinde bir teşekkür konuşması yapmak isterim. Değerli sponsorumuz Karahanlı Tekstil'in sahibi Sayın Hüseyin Ergün'ün katkılarıyla ne yapıyoruz efendim? Anadolu'yu, Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu Anadolu'yu ve Mezopotamya'yı keşfedilmemiş yerlerini sizler için araştırıp sunmaya çalışıyoruz. Karahanlı Tekstil'e bize verdiği katkılardan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi efendim diyorum ve köyle ilgili genel bir tanımlama ve bir bilgi geçmeye çalışacağım. Efendim burası 1800 haneli, ortalama 1800 ya da 2000 haneli bir köy. Köyü önce Ermeniler kuruyor. Ermeniler sıkıntı yaşıyorlar. Bir savaş oluyor. Savaştan sonrasında buraya bir Kürt aşireti geliyor. Siirt'ten bir Kürt aşireti geliyor ve buraya yerleşiyor. Ortalama 2 yıl sonrasında da buraya İranlılar geliyorlar ve İranlılar buraya hayran oluyor. Burada konumlanıyorlar. Yani burada birçok İran asıllı insan da bulunuyor. Peki köyde ne var? Köyde çiftçilik ve hayvancılık var efendim. Ne yaparlar? Patates ekerler, şeker pancarı ekerler, fasulye ekerler. Genelde çiftçilik. Dün gece ben bir sulamaya gitmiştim. Geceleri sulama yapıyorlar patates tarlalarında. Bir sulama deneyimim olmuştu. İnanın gece acayip soğuk oluyor. Yazı gündüz oldukça sıcak, gece ise oldukça serin oluyor. Kesme taşlardan yapılmış evler var. Bir camisi bulunuyor. Maalesef bir sağlık ocağı olmasına rağmen sağlık ocağı personeli olmadığı için sağlık sektöründe bir hizmet bulunmuyor burada. Köyün gençleri genelde batı illerine gidiyorlar çalışmak için. Ne iş yaparlar? Genelde inşaat işleri, işte inşaatla ilgili aklınıza her ne geliyorsa bu işleri yapmak için nerelere gidiyorlar? Batı illerine gidiyorlar ve orada para kazanmaya çalışıyorlar. Çünkü genel olarak kış mevsiminin sert geçtiği için ne yapıyorlar? İnsanların çalışması gerekiyor. Onlar da ne yapıyorlar? Batıya gidip batıda genelde inşaat işleriyle uğraşıp para kazanmaya çalışıyorlar. İnsanlar neyle geçiniyor? Hayvancılıkla geçiniyor. Bugün mesela çobanlar koyunları öğle saatinde getirmişlerdi buraya sağılmaları için. Sahipleri koyunları sağdılar, keçileri sağdılar ve yine çobanlar Eşeklere yüklerini yükleyip koyunlarını, keçilerini alıp tekrardan ne yaptılar? Meraya çıktılar. Yani hayvanları otlatıp yine yarın sabah gelecekler ve yine bu döngü devam edecek. Burası güzel bir köy, şirin bir köy. İnsanları son derece misafirperver. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben buraya tek başıma geldim. Gelme hikayemden çok kısa size bahsetmek isterim. İçinde bulunduğum alan Barış Almaz isimli bir kardeşimin evinin bahçesi burası. Bildiğiniz gibi ben daha önce de Bitlis'e gitmiştim. Fakat Bitlis'ten geldikten sonra İstanbul'da bir Bitlisli ile tanıştım ben. İşte Barış Almaz, Mehmet Taha abimin oğlu Barış kardeşim. Buraya geleceğimi öğrenince ben öncesinde Van'a gitmiştim. Van'dan da Bitlis'e gelecektim. Bana şey demişti. Abi evimin anahtarını sana veriyorum ve orada istediğin gibi konumlayabilirsin, çekim yapabilirsin diye. Barış'a da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir insan kendisi. Buranın halkı da çok kıymetli. Son derece dediğim gibi misafirperverler. Hatta hemen Barış'ların biraz ilerisinde bir abimiz bugün bana öğle yemeği sofrası kurmuştu. Ben de keyifle karnımı doyurmuştum. Yani şöyle söylüyorlar, insanlar yoldan geçen herhangi bir insanın misafir ediyorlar. Suyunuzu, çayınızı, yemeğinizi ikram ediyorlar ve son derece misafirperverler. Anadolu'da keşfedilmesi gereken onlarca köy var, yüzlerce, binlerce köy var. Benim ilk köy deneyimim nerede olmuştu? Ardahan'da olmuştu, Meredis'te olmuştu. Ben genelde şehir merkezlerini, merkeze yakın yerleri gezmeye çalışıyorum. Şehrin kültürünü orada empoze etmeye çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Ama arada arada da böyle illerin, doğu illerinin özellikle köşede kalmış köylerini de ziyaret etmeye çalışıyorum. Bu insanlar ne yaparlar, neyle geçinirler, ne üretirler gibi aslında birçok şeyi merak ediyorum. Çünkü batıdaki gibi burada hayat akmıyor. Yani burada yazın insanlar çalışıyor. Mesela dün Uğur diye bir arkadaşım burada hem servis şoförlüğü yapar hem de kendisi patates, işte fasulye gibi bağı bahçesi vardır. Onun sulamasını yapar. Dün gece gitmiştim dediğim gibi. O deneyimi yaşamıştım. Konumundan da bahsetmeye çalışayım. Burası Ahlat merkezi, ortalama 40 kilometre gibi bir mesafede. Günde bir tane dolmuş kalkıyor. Oradan buraya gelirken saat 4 ya da 4.30'da bir tane dolmuş kalkıyor. Buradansa Ahlat'a giderken sabah 8'de bir dolmuş kalkıyor. Değerli izleyenler, ben köyle ilgili genel bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Biliniz ki işte Bitlis'te de Ahlat'ta da böyle bir köy var.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Ünlü edebiyatçı Ahmet Kutsi Tecer bu dizelerinde Anadolu insanını, Anadolu'daki yaşamı çok yalın, çok güzel bir biçimde anlatmış. Ve kadim şehir Bitlis.
Kadim Bitlis kelimesini ilk kim kullanmış bilinmez ama gayet doğru bir tespit. Geçmişi çok çok eskiye dayanıyor. Birinci Dünya Savaşı ile beraber Anadolu'da işgal edilen vilayetler içinde istiklaline kavuşan ilk şehir olması bile bu şehri kadim kılan en önemli değerlerden biri. Aslında ilk gelişimde hayran olduğum Bitlis'e bu kez uğrayışımın nedeni ilk geldiğimde burada edindiğim dostlarımı ziyaret etmekti. Şerifiye Camii İmamı Barış Hocamı, şehri bana ilk anlatan İbrahim abiyi, beni onunla tanıştıran Memduh abiyi, Kültür Müdürlüğü'nde çalışan aynı zamanda ressam olan Adem kardeşimi, Harik sanatının son eli kıymetli dostum Haydar kardeşimi ve Nihat hocamı ziyaret etmekti niyetim. Bu defa ismi kadar güzel Güzelsu Köyü'ne misafir oldum. Gelelim Ermenice'de düz manastır anlamına gelen Dapavank ya da Tepevang, bizim içinse en güzel adıyla Güzelsu Köyü'ne. Günümüzde modern yaşamın o sahte ışıltısı maalesef birçok köyde de kendini gösteriyor. İşte Güzelsu özünü kaybetmemiş köylerimizden biri. Sessiz, sakin, küçük bir dünya. Tarım ve hayvancılıktan kopmamaya çalışan kendi halinde bir köy. Birkaç bakkal dışında mağaza, dükkan gibi çok fazla detay yok. Çocukların şatafattan ve pahalı oyuncaklardan uzak ama toprakla, doğayla, hayvanlarla iç içe oyunlar oynadığı bir yer.
Dostlarım, Güzelsu Köyü'nde neredeyim? Size bir hikayeden bahsedeceğim. Tepevang. Aslında Güzelsu'nun asıl adı Tepevang. Yani Ermenicesi Tepevang. Burada bir hikaye var. Bakınız burada eski evler var ya da eski ev kalıntıları var. Buranın hikayesinden bahsetmeye çalışayım ki tam da bir tarihi evin önündeyim. Hem göstermeye çalışayım hem de anlatmaya çalışayım. Burayı ilk önce Ermeniler kuruyor ve Ermeniler buraya yerleşiyor. Yerleştikten bir süre sonrasında savaştan dolayı Ermeniler burayı terk ediyorlar ve değerli eşyalarını burada bırakıyorlar ya da altınlarını burada bırakıyorlar. Bunu nereden anlıyorsunuz? İşaretler bırakılmış. Yani bazı taşların üzerinde ya da ev kalıntılarının üzerinde o defineleri gösteren işaretler bırakılmış. Bu işaretlerin ne anlama geldiğini ya da o işaretteki yerin neresi olduğunu hiç kimse bilmiyor. Yani yapan kişi bile biliyor. Dolayısıyla değerli bir yer. Bir süre sonrasında Ermeniler burayı terk ettikten sonrasında Siirt'ten Hevidan aşireti buraya yerleşiyor. İşte önümde görmüş olduğunuz binada ya da yapıda şöyle bir kısmı 1970'te yapılıyor. Şöyle diğer bir kısmı ise 1990'da yapılıyor. Neyden yapıyorlar? Yine kesme taştan yapıyorlar ve Hevidan aşireti Siirt'ten gelip buraya yerleşiyor ve bir süre sonrasında da ne yapıyor? İranlılar da buraya geliyor. İranlılar da buraya yerleşiyor.
Size fotoğraflarını çekmeye çalışmıştım. O işaretler aslında çok net görünmüyor ama en azından dikkatli baktığınızda anlayabiliyorsunuz. Dostlar neredeyiz? Tepevang'tayız. Yani Güzelsu'dayız. Bu arkadaşlarımız ne yaparlar? Çobanlar için hazırlık yaparlar. Eşekleri yüklerler. Çobanlar ne yapacaklar? İşte burada onlara koyulan erzakları ve suları ve yükleri araziye çıkacaklar gece. Orada yardımcı olacak. İşte ben de bir eşeğe binmeye çalıştım. Hayatımda ilk defa bir eşeğe biniyorum. Bu güzel anı da sizlerle paylaşmak istedim.
Güzelsu'da toprağın kokusu aklınıza öyle bir işliyor ki bu size huzur ve dinginlik katıyor. Hele benim gibi karmaşanın tavan yaptığı bir yerden buraya geldiyseniz bunu daha iyi anlıyorsunuz. Dünya, hayat, yaşamak nedir sizce? Sadece kendi bulunduğumuz, sadece bizimle alakalı var olan bir döngü müdür? İnsanı insan yapan en önemli etkenlerden biri kendinden farklı olan hayatı, yaşamı görebilmek sanırım. Bir deyim vardır ya hani, anne eli değmiş gibi diye başlayan. İşte tam da bu Anadolu. Anne elini, anne sevgisini hissettiren büyülü bir yer. Düşünün ki peynir ya da süt. Mesela markete gidip uğrarız ve alırız. Güzelsu gibi bir köydeyseniz annenizin yaptığı peyniri, ekmeği yersiniz. Güzelsu belki de birçok imkansızlığın olduğu fakat kendi içinde kendine yetmeye çalışan huzur dolu bir yer. Gönlü zengin, misafirperver insanların olduğu bir diyar. Ben Cemil Vardar. Bu toprakların Anadolu'nun büyüsüne kapılmış sıradan bir gezginim. Bu güzel köy hayatıma unutamayacağım anılar ve güzellikler kattı. Umarım yolum bu köye tekrar düşer. Sizler de bizimle birlikte maceralarımıza katılmak, ailemizin bir parçası olmak isterseniz kanalımıza abone olarak değerli fikir ve önerilerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz.
Benim verebileceğim bilgiler bu kadar. Çok teşekkür ediyorum Güzelsu halkına, Tepevanklılara beni misafir ettiler. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımla.